Bu işe soyundun ya. Heh, işte o sebepten dolayı yani bu işi gerçekten Tanrı'ya hizmet olarak yapan insanlar bunların hiçbirisini düşünmüyor. Ama siz hep bunları düşünüyorsunuz. Hapse girmeyi, ülkenizde dışlanmayı, kovulmayı, bilmem ne mi. Çünkü neden? İşiniz bu. Sizin işiniz ticaret. İşiniz bu. O yüzden. Bu işi İsa'nın dediği din adamları gibi o şekilde yaptığınızdan kaynaklanıyor. Evet. Diyor ki Yaratılış on yedinci bölüm beşinci ayette bundan sonra diyor adın senin Avram değil İbrahim olacak diyor. Seni diyor birçok ulusun babası yapacağım diyor. Şimdi bu sözü insanlar yanlış anlamışlar biliyor musunuz? Niye yanlış anlamışlar söyleyeyim. Bu sözü diyorlar ki bak işte başka inançlar da var ya hani göya. Ha, göya o inançlar da göya bu Tanrı tarafından koyulmuş inançlar. O yüzden de yani onlar da aslında İbrahim'in çocukları ama Tanrı aynı Tanrı. Tanrı sadece onlara farklı kitap göndermiş. Sadece Tanrı onlara farklı farklı öğretiler göstermiş. Yani yaşayış şekli vermiş. Yani iman yolu vermiş. Ya öyle şey olur mu ya? Öyle şey olur mu ya? Tanrı'nın sözü tektir kardeşim ya. Tanrı diyorsa ki bunu yapmayacaksın, yapmayacaksın, konu kapanmıştır ya. O yüzden de yani Tanrı kalkıp da bir başkasına falanca ulusa böyle söyleyeyim, filanca ulusa şöyle söyleyeyim der mi? Bu dünyayı yaratan Tanrı. Hangi coğrafyada altı ay güneş var, hangi coğrafyada altı ay güneş yok? Bunlardan haberi yok mu? Coğrafyayı kendisi yarattı ya zaten. Dünyayı kendisi yarattı ya. Haberi yok mu? Var. O yüzden de efendim bu orucu bilmem ne şunu bunu çıkartırken Tanrı yok güneş battı batmadı yalanlarını acaba millet yer mi yemez mi diye hiç düşünmemiş midir de Tanrı buraya bir tane bile böyle bir ayet yazmamış. He? Bir tane bile buraya böyle bir ayet yazmamış Tanrı. Sizce neden? Orucu size bırakmış Tanrı tamamen. Demiş ki oruç tutma şekli budur demiş. Tarif etmemiş size. Gün vermemiş, sayı vermemiş. He? Ama siz o yalan kitaplara bakıp vay efendim işte güneş batacakmış da böyle olacakmış da şöyle olacakmış da. Ulan hepimizin tanrısı aynı tanrı olsaydı öbür tarafta altı ay güneş batmayan adam ne yapacak? Altı ay aç, açlıktan ölecek mi? Biraz düşünün. Tanrı bütün dünyayı yarattığına göre her yerden haberdar. Evet, sonra diyor ki on yedinci ayetin dokuzuncu ayet, e, ayetinde on yedinci bölümün dokuzuncu ayeti yaratılışta diyor ki sen ve soyun, dikkat edin burası önemli. Antlaşmama bağlı kalmalısınız. Dikkat et. Kalacaksınız yok, kalmalısınız. Anlaşmama bağlı kalmalısınız dedi. Kim dedi bunu? Tanrı dedi. Peki Tanrı bu sözü niye söyledi arkadaşlar? Tanrı bu sözü şundan dolayı söyledi. Şimdi insanlar değişken. İnsanlar değişik değişik fikirlere, değişik değişik düşüncelere yani gidiyorlar. O yüzden de yani dedi ki benim şeyim bu, kuralım, kaidem hepsi bu dedi bak. Ben burada yazmışım. Bunun adı yaşam kitabı. Ha dedi burada. Tamam mı? Buna göre diyor yaşıyorsan Konu kapanmıştır, benim halkımsın, ben de senin Tanrınım. Ha, bu kitaptan dışarı çıkıp kendine bir takım uydurma kitaplar, bir takım bir şeyler bulmuşsan benimle diyor hiç alakan yok diyor yani. Demek istediği bu. Bu ayetin manası bu. Yani diyor ki benimle hiç alakan yok. Benimle ilgin yok. Bitti. O kadar. O yüzden de eğer bizim Tanrımız, bizim Tanrımız bize nasıl yaşamamız gerektiğini gösterdiyse, öğrettiyse biz ona göre yaşamıyor olabiliriz ya. Ama biliyor musunuz ne var? Kabullenmek diye bir şey vardır biliyor musunuz? Kabullenmek. Yani mesela evde bir çocuk vardır, tamam mı? Annesinin babasının fikirlerini hiç beğenmez. Beğenmemesine rağmen onu anne baba olarak kabul eder. Ve onlara saygı gösterir. Yani onları hürmet eder. Yani o evi terk etmez. Ama fikirlerini, düşüncelerini kabullenmez bir türlü. Onların kurallarına, kaidelerine de uymak istemez. Ama anneyi babayı kabullenir. Anladınız mı? İşte o kabul eden insan zayıf imanlı. Yani buradaki yazılanları, kuralları, kaideleri hiçbirisini kabul etmiyor. Ama yani etmiyor derken zor geliyor bilmem ne falan. Ama ne yapıyor? Bu Tanrı'dan da vazgeçmiyor. Benim öyle tanıdığım kaç tane var. Ben eşime söylüyorum bazen. Ya diyorum biliyor musun bak farkında mısın diyorum. Bu kadar kötülük yapmasına rağmen bu kadar bir şey yok. Gene de İsa İsa diyor diyor. Yani başka bir şey de söyleyebilir diyorum. Ama İsa diyor, farkında mısın? Yani bu insan İsa'ya iman ediyor. İsa'yı seviyor. Sadece bunları yapamıyor. Yapamıyor çünkü zayıf ya. Zayıf. Bu kadar. Zayıf yani. Yapamıyor. Hepsi bu. Yani iradesi zayıf. Anladınız mı? İradesi zayıf olduğu için de yapamıyor. İşte bunlar bile Tanrı'nın halkı. Dikkat edin. Bunlar da Tanrı'nın halkı. Ama bunu hiç kabul etmeyen, hadi canım bu Tanrı'yla hiç alakası yok, bu Tanrı'nın kitabı falan değil, bilmem ne diyen insanın söylediği, bu sözü söyleyen insanla senin Tanrın aynı Tanrı olamaz. Olma ihtimali hiç yok. Hiç yok. Yokmuş zaten, öyle yazıyor burada. Bu verdiğim ayetlere bakarsanız göreceksiniz yani. O yüzden